Herkese merhabalar arkadaşlar. TonxDAO'yu anlatacağım bugün sizlere. Bu projeyi daha öncesinde Telegram'da sizlerle paylaştım. Şimdi videosu geldi. Daha öncesinde bakın burada bugün videoyu hazırlıyorum dedim. Ancak fırsat bulabildim. Öncelikle projeden bahsedeyim sizlere. Telegram'da bahsettiğim gibi. Ton ve Notcoin'den sonra Blum şimdi TonxDAO'yu destekliyor demişim. Ve bu Blum'un X Empire diğer oyunlardan sonra 5. projesi. Blum'un toplamda 7 projeyi tamamlaması için 2 projesi daha var arkadaşlar. XDAO'yu kaçırmayın demişim ve XDAO'nun yine kendi airdrop'una ek olarak Notcoin ve Blum da XDAO için airdrop sunacak. Tıpkı Dogs ile yaptıkları gibi de belirtmişim. Şimdi hemen projeyi başlatalım dilerseniz. Projenin mantığını sizlere anlatayım. Bakın burada görüyorsunuz zaten. Şimdi yukarıda sizin bakiyeniz gözüküyor ve şu an level 3'teyim ve level 4'e geçiş aşamasındayım. Burada herhangi bir şeye tıkladığınızda burada direkt size başkasına göndermenizi sağlıyor. Sizin referans bağlantınızı artılara tıkladığınızda başkasına yolluyor arkadaşlar Telegram'dan. Burada bakın bir yuvarlak var. Buraya basılı tuttuğunuzda arkadaşlar sayım şu an yukarıda sayılıyor. Bakın altta da mavi bir çizgi var. Şu an yarıdan daha az bir vaziyette. Buna basılı tuttuğumda bu giderek azalıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve en üstteki level kısmı da artmaya başlıyor. Bakın burada titreşimini açıp kapatabiliyorsunuz dilerseniz. Ben şu an video çektiğim için titreşimi olmuyor. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz dostlar. Bu şekilde buna basılı tutup sıfırlayabiliyorsunuz bunu. Ve burada ne kadar sürede dolacağını gösteriyor bizlere aslında. Bakın 6 saat şu an 28 dakikada bunun dolacağını söylüyor. Muhtemelen arkadaşlar şunu bitireyim hemen, ne kadar sürede olacaktır? 8 saatte bir bu fullenecektir diye düşünüyorum. Şu an ilk defa ben de burada bunu bitiriyorum arkadaşlar. Sizlere göstermek adına dediğim gibi yeni bir proje. İlgilenip sizlere anlatmak istedim. Bakın burada evet 8 saat 18 dakika 21 dakika oldu. Evet 8 saat 21 dakika içerisinde enerji burada fulleniyor dostlar. Burada ayarlar butonuna tıkladığımızda bugüne kadar kazandığımız DAO'ları gösteriyor bizlere. Elimizde bulunan DAO'ları gösteriyor. Task kısmına geldiğimizde burada görevler var. Burada bakın görevler oldukça basit. Twitter adresini takip ediyorsunuz. DAO kanalını takip ediyorsunuz ve TikTok'tan yine takip ediyorsunuz. Bunları takip etmeseniz bile ekranı açıp geri gelmeniz ve claim yapmanız yeterli oluyor. Şimdi burada bize ne demiş bakın.
Burada bu emojiyi koyun diyor arkadaşlar. Hemen başlatalım bunu da. Şimdi emojiyi kopyalamak için emojinin üstüne bir kere tıklayın. Bakın burada emoji kopyalanmış vaziyette. Şimdi Telegram kısmına gelip adımızın yanına bu emojiyi yapıştıracağız. Tekrar burada kontrol kısmına gelip bunu kontrol edeceğiz. Burada bakın details'a baktığımızda günlük girişinizde daily task görevler bunlar. Her gün sizlere DAO veriliyor arkadaşlar. Oyun şu an yeni olduğu için bakın burada çeşitli miktarlarda ödüller var dostlar. Bundan ötürü başladıysanız her gün günlük girişinizi yaparak buradan ödüllerinizi alabilir. Buradaki görevleri tamamlayabilir ve 8,5 saatte bir burada enerji kısmından DAO'larınızı biriktirebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlarınızı davet ederek de her arkadaşınız için burada DAO kazanabilirsiniz. Mantığı bu şekilde, level sistemi var. Şu an oyun daha yeni. Herhangi bir şekilde cüzdan bağlama veya borsalara claim işlemleri henüz açılmadı. Ve şu an hemen de açılmayacaktır. Zaten açılmasın. Oyuna bir başlayalım, oynayalım, belli bir miktar biriktirelim. Önümüzde X Empire var, MemeFi var. Yine aynı şekilde Two Market var. Bu gibi sağlam projeleri hem YouTube kanalımda anlatıyorum hem de Telegram kanalımda sizlerle paylaşıyorum. Ve bunların günlük komboları da geliyor. Bunlara da katılabiliyorsunuz. Dediğim gibi sağlam ve yeni projeleri kanalımda incelemeye devam edeceğim. Şimdilik detaylar bunlar. Blum'un desteklediği bir proje. Aynı zamanda tonxdao diye karşımıza geliyor. Sizlerin çok fazla vaktini almayacaktır ve yine yeni bir proje istiyordunuz. En başına bunu koyabilirim. Tercih sizin dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Shorts olarak bu isim kısmını nasıl ekleyebilirsiniz bu emojiyi, bunu da sizlerle paylaşırım. Şimdi tek tek uzatmak istemedim. Hoşça kalın.